Evet, Memati'nin kıçı beş. Ay, bayağı bir kurtardım kıçını ama. Valla şöyle oluyor.
Bu dördüncü kıçı, kez kıçını kurtardıktan sonra bu olay oluyor. Sanırım haberi ben <laughs> Çakır, yani Oktay Kaynarca söylüyor, anladın mı? Bana diyor Memati'yi paketlediler falan diyorum. Diyorlar diyor <laughs> Oktay Kaynarca. Şimdi bu ara dediğim gibi bu Balkan mafyası durumdan kaynaklı binbaşılar ve onbaşılar e, Balkan mafyalarına operasyon çekmiş olabilir, anladın mı? Şimdi ben burada ne kim ne yaptı falan deyince hani bilmiyorum yani diyor. Ee, yani Balkan mafyaları olabilir gibi bir şey diyor Oktay Kaynarca, tamam mı? En nihayetinde burada hani nasıl olduğunu sen nereden öğrendin falan bir şeyler dedim. Burada birkaç e, adam almış olabilirim. Şimdi Tugay hatta bu sefer Tugay'dan adamlar aldım. <laughs> E, dedim bir ara Tugay arada gelip beni koruyordu. Bu yan, ara yanımda Tugay'dan adamlar vardı. Onlarla birlikte Oktay Kaynarca ile nasıl oldu falan falan. Bir tren istasyonuna gidiyoruz. Anladın mı? Biraz konuşma oluyoruz. Oluyor. Oradaki birilerini sor, soru şey yapıyoruz. Burada öğrendiğimiz kadar Memati'yi paketleyip trene koymuşlar. Bu tren Marmara'nın ucundan doğuya doğru mu ne gidecekti, anladınız mı? Tren de kalkmıştı. Şimdi burada so- sorgularımız sonucunda Memati'nin trenle kaçırıldığını <laughs> öğrendik. Neden Memati'yi trenle kaçırıyorlardı? İnan hiç bilmiyorum. <laughs> Ya da biliyorum. Onu sonra bahsedeceğim, tamam mı? Neyse ki hızlı trenle kaçırmıyorlar. Normal trene <laughs> ufak onu koymuşlar. Hızlı trenle kaçırsa yetişemeyiz. Şimdi bu Tugay yanımda ama hani burada daha çok bölge dışına operasyon yapmama gibi bir yorumlar olabilir ya da gerçi halledilirdi ama e, burada sanırım helikopterlerle bu trenin o raylarını takip edip, anladın mı? Marmara'nın sonuna doğru gidiyoruz. Biz helikopteri indiriyoruz. Daha tren gelmemişti. Gelecekti oraya, tamam mı? Sanırım burada patlayıcılarla tren raylarını patlattık. Anladın mı? Tren o rayları geldiğinde devrildi. Burada tabii Tugay'dan adamlar var. Onlar da sert silahlı olabiliyor. Anladın mı? Altını çizeyim. Ee, dedim Marmara'daki Tugaylar genelde yirmi yıl minimum mavi bereli ve ya da yeşil bereli tecrübesi olanlardan oluşuyor. Anladın mı? Yani bayağı tecrübeli adamlar teknik olarak, anladın mı? Burada trenin raylarını patlattık. Tren oraya gelince devrildi. Biz de vagonları aradık. Ee, burada hafiften çatışmalar oldu. Birkaç kişi de paketledik. En nihayetinde vagonların birinde Memati vardı. Ee, bağlanmıştı. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ben bilmiyorum Memati'den ne istiyorlardı. Tamam mı? Şimdi sorgulayacaktık. Ee, Memati'yi tabii çözüyorum burada. Vagon içindeydi. <laughs> Hem Memati'ye soracaktım hem de bu adamlara soracaktık. Anladın mı durumu? Ee, daha çok bu operasyonu Tugaylarla yaptım ama Çakır, Oktay Kaynarca da buradaydı, tamam mı? Zaten haberi Oktay Kaynarca bana vermişti, tamam mı? Valla bu treni öyle gittik bir tren istasyonu. Nereden öğrendin, nasıl filan. En nihayetinde bir tren istasyonuna gidiyoruz. Oradakileri konuşuyoruz filan falan. Ee, şöyle bir tren vardı. Kalktı gibi bir şey sonuçları ulaştık. Helikopterlerle bu trenin şeyini takip ettik.
Ve Marmara'nın o çıkış noktası, doğuya doğru çıkış noktası, oradaki tren raylarını patlattık. Böyle üzerine tren devrildi. Ya Memati'yi çözdük, hani gene ne yaptın diyorum. Niye seni paketliyor falan falan. Bana daha çok usta diyor ki ustanın hikayesini paylaştım. Neden bana usta dediğini <laughs> anladı diyor. Yani ben de anlamadım, hani bunlar Balkan mafyası desen değillerdi. Hani hiç beklemediğim <laughs> adamlar bir anda beni paketledip trene koydular diye sinirliydi Memati, anladın mı? Sanırım yani diyor Balkan mafyasına da benzemiyorlardı, anladın mı? Hiç beklemediğim tipler diyor. Sen bir müddet de trende bunlarla kaldı, anladın mı? <laughs> Öyle bir çıkıyor yani, ben de anlamadım falan diyor Memati bana, tamam mı? Ee, tabii burada elimizde vardı bir, bunu Memati paketlendi bu adamlar. <laughs> Ee, sanırım bantlarla sarmışlardı galiba. Bilmiyorum, burada bağlamışlardı da Memati'yi, tamam mı? Tabii biz bu adamları da sonra sorguladık. Hatta bu adamlar Tugaylığa da götürüldü sanırım. Ee, oraları bir şey diyemeyeceğim, tamam mı? Ee, bir sorguya çektik e, Memati'yi niye paketlediniz diye. Hani Memati'nin dediği oydu, hani usta dedi, hani bunlar hiç beklemedim, hani Balkan mafyaları da değil. Hani Balkan mafyaları beni <laughs> paketledi neyse e, falan diyor, anladın mı? Bunlar beklemediğim şey paketlediler <laughs> diyor. Trenin içinde de şöyle böyle diyor, bir şeyler diyor, tamam Memati. Biraz sinirliydi. Beklemediği yerden vurulmuştu galiba, anladın mı? Öyle bir şeyler dedi bana, tamam mı? E, biz bu adamları da sorduk. Memati'yi niye paketlediniz? Valla burada olan şey buydu. Tam olarak böyle oldu. Bana ilk haberi elden Oktay Kaynarca veriyor. Sonra Tugay'la, Tugay askerleriyle, Tugaylılarla birlikte gidip soruşturuyoruz. En nihayetinde bir trene ulaşıyoruz. Buradan trenin gidiyordu, yol alıyordu. Biz helikopterle gittik sanırım, anladın mı? Trenden önce o raylara ulaşıp rayları patlattık. Helikopter burada devrildi. Öyle Memati'yi bu vagonun içinde bulduk. Paketlenmişti. Ve yani çözünce de öyle bir şeyler dedi. Hani usta diyor, usta dedi yani hiç Balkan mafyası da değildi bunlar. Bunlar ne böyle bir anda <laughs> paketlediler falan dedi bana, tamam mı? Ee, yani burada Memati de niye paketlendiğini bilmiyordu. En nihayetinde burada birkaç kişi vardı. Bunları biraz sorguladık. Vallahi dedi, bunların dediği şöyleydi. Doğuda onbaşımız yok. Anladın mı? Onbaşılarımız kalmadı. Onbaşılarımız bir yere gitti dediler. Bizim onbaşıya ihtiyacımız vardı. Onbaşı binbaşıya götürüp bir şeyler söylettireceklerdi, anladınız mı? Vallahi dedikleri şey, bizim doğuda onbaşılarımız vardı. Yok oldular. Buranın onbaşısını alıp doğuya götürüp doğudaki binbaşıya görüştüreceklerdi, anladınız mı? Vallahi böyle bir şeyler dediler, anladınız mı? <laughs> Vallahi böyle dediler yani, ben ne bilmiyorum, anladın mı? Doğudakilerin onbaşlarına ne oldu? Şimdi dedim burada donam, buranın do-, Marmara'daki donanma ve kışa bir onbaşıların peşine düştü ama doğudaki onbaşıların peşine düşen <laughs> kimdir bilmiyorum. Anladın mı? Bunlar öyle dedi. Hani onbaşı ve onbaşımız yok. Onbaşı binbaşı ile iletişim kuruyor. Bütün operasyon yetkilerini falan binbaşılar veriyor. E, bizde olaylar çıkıyor. Müdahale edemiyoruz. Emir gelmiyor çünkü bize diyor. E, bu onbaşıyı <laughs> götürecektik. Binbaşıya konuş, görüştürecektik diyordu yani. Yani <laughs> anladın mı? Valla sorguladıklarımız böyle diyor. Dediğim gibi burada bir garip durum olduğu için Tugaylar bunu alıp Tugay'ı götürüp <laughs> orada sorgulamak gibi. Yani Tugaylar bu ne, böyle bir şey mi olur gibi bana bakıyorlardı, anladın mı? Ee, ben de yani bilmiyorum ben de. Yani hani bunlara siz binbaşı nerede bilmiyor musunuz? Siz gidin binbaşıya şey yapın gibi şeyler dedim. Ama bilmiyorum yani. Yani daha çok onbaşımız kalmadı. Onbaşıya ihtiyacımız vardı. <laughs> Valla böyle dediler. Ee, işte beşinci kıçını kurtarışım da böyle oldu, anladın mı? Yani burada sırf kıçını kurtarmak için koskoca treni devirdi. <laughs> Tamam mı?
Diğer trenin diğer vagonlarında ne vardı hiç orada biliyorumdur, muhtemelen bakmışımdır hani, anladın mı? Ama bu bu vagonla burada olan kişilere sorunca hani Memati niye paketiniz? Yani Memati öldü hani. Bunlar Balkan mafyası da değil hani, Balkan mafyası benim paket anlarım da diyor. Bunlar niye beni paketledi, başımda çarçar edip durdular falan bir şeyler diyor Memati, anladın mı? Memati biraz o şekilde orada, tamam mı? <laughs> En nihayetinde ben sorduğumda da doğuda onbaşımız kalmadı. Onbaşılarımız bir yere gitti dediler. Anladın mı? Onbaşıyı götürecektik. Binbaşıya söylettirecektik. Bir şey söylettirecektik. Binbaşı verip biz de operasyon bir şey yapacaktık diyor. Bir şey diyorlar. Şimdi dedim buradaki mavi beri, Marmara'daki mavi bereler zeytin kullanıyor. Anladınız mı? E, doğudaki mavi bereler ne kullanılır orada bir şey diyemeyeceğim. Hani burada şey de olabilir mesela ama e, en nihayetinde açıklama böyledir. Yani Tugaylık ne yapıyor? Tugaylık ne oluyor? Ne bitiyor diye bana bağlıyorlar. Anladım bir şey. Yani anladın mı? O yüzden bunları Tugaylığa götürüp sorgulamak istiyordu Tugaylılar. Anladın mı? Bu ara Tugaylarla takılıyordum. Anladın mı? E, biraz garip bir durum vardı. Ben de bilmiyorum. Hani Tugayların bunları Tugay'ı götürmesinin nedeni burada gelişen garip durumdan kaynaklıydı. Hani şey bağımında evet bir garip durum vardı ama onun dışında ona bakılırsa donanmada kışlada onbaşıları paketleyebiliyordu. Benzer bir durum orada da yapılmış olabilirdi. Şeyler alt çavuşlar ya da altları da var. Bunlar onbaşısız kalmış olabilirdi, anladınız mı? Ee, öyle söyleyeyim size. Yani o yüzden hani buradaki <laughs> onbaşıyı götürecektik oraya diyor. <laughs> Binbaşıyla görüştürecektik. Yoksa sıkıntıdayız falan bir şey dedi. Bunu çözemiyoruz yani. Emir alacaktı binbaşının ama e, onbaşılar binbaşı, onbaşı, binbaşıyla onbaşılar görüşüyor yani. Bizimle görüşmüyorlar. Yani değil mi? Mesela ben de giremiyorum üstlere, anladın mı? Mesela bunlar da binbaşının olduğu üste giremiyorlardır, anladınız mı? Anlatabiliyor muyum? Yani böyle durumlar olabilir. Hala oraya daha yetkili birini yollayarak onun girmesini istiyorlardı, anladınız mı? Bunların dedikleri buydu ama biraz söyle biraz garip durum vardı. Bu yüzden Tugaylar bunları alıp Tugay üstüne götürmek istediler, tamam mı? Ama hani Memati'nin kıçını nasıl kurtardım? Böyle kurtardım. Haberi veren Oktay Kaynarca'ydı aslında. Yine Memati paketlendi gibi haber verdi. Anladınız mı? Hatta sanırım Oktay sırf ya Memati sürekli paketini <laughs> Memati o yüzden uzaktan izlemesi için bir adam ayarlanmıştı Memati'ye, anladın mı? Memati bir paketlenirse bu adam sana haber verecekti. Böyle bir şeyler de var ama oralara <laughs> şey olarak şey yapmayayım, tamam mı? <laughs> Atmıyorum, ciddiyim yani. Bu şeyden kaynak sonra oldu. Dördüncü kez kıçını kurtardıktan sonra bu oluyor. Sonra Tugaylarla dedim, Tugaylar tanıyorum bu arada. Tugaylarla birlikte gidiyoruz. Oktay Kaynarca da orada gidiyoruz. Nerede paketlendi, nereye götürdü, üç beş bir şeye uğraşıyoruz. Burada bir tren istasyonuna gidiyoruz. Hani sorup soruşturuyoruz falan. E, şu trende falan içer diyorlar. En nihayet o tren hareket halindeydi. E, atladık helikopteri galiba ya da araba, artık bilmiyorum. Bu doğuda, Marmara'nın doğusunda bir yerde, o tam çıkışın oralarda bu trenin önünü kesecektik. Anladın mı? Kestik de burada rayları havaya uçurduk. E, şey olarak zayiat olabilir. Tamam mı? <laughs> Burada evet tren devrildi. Vagonların birinde Memati paketlenmişti yani, anladın mı? Yüzü gözü paketlenmişti. Ve çözünce de öyle bir şeyler dedi yani, biraz e, başımda da çarçar edip durdu bunlar falan dedi, anladın mı? Bunlar niye benim paketledi hiç beklemiyordum falan <laughs> dedi. Tamam mı? Balkan mafyası da değillerdi falan diyorum Memati, anladın mı? <laughs> Allah Memati'nin paketlenme şeyini e, ben de bilmiyorum yani, tamam mı? Şey olarak en nihayetinde buradakiler soruyor hani, böyle cevap veriyorlar. Doğuda diyor onbaşılarımız vardı ama artık yoklar diyor. Bunu götürecektik. Yani biz binbaşılarla görüşemiyoruz. Bunu binbaşının karşısına çıkartıp soracaktık yani diyor, anladın mı? Ama biraz garip e, durum vardı. O yüzden biliyorum Tugaylar bunu alıp e, Tugay'a götür. Tugay'da bir de sorgulamak istediler bunları galiba, tamam mı? Oralara bir şeyler diyemeyeceğim. E, peki gerçekte neydi? Yani burada hani Marmara Donanma veya Kışla'nın yaptığını o doğuda başka biri yapıyordu. Burada onbaşılardan ne isteniyordu? Oraya bir şey diyemeyeceğim, anladın mı? Daha çok burada hani dedim donanmadaki o konuştuğum kişi onbaşılar için suçlu kişiler diyordu. Onlar suç işledi, yargılanmaları gerekir diyordu, anladın mı? Ee, ben o, hani üçüncü kez Memati'nin kurt önce gemideki donanma rütbelisiyle konuştuğumda Memati için ve daha doğrusu onbaşılar için sanırım onlar suçlu muçlu bir şeyler diyordu, anladın mı? Tabii Memati suçlu olabilir. Yani ben burada beyaz suçluyum ama bu ne demek? Beyaz yalan gibi bir şey, anladın mı? <laughs> Yani ben suçsuz oluyorum otomatik olarak, tamam mı? Onu söyleyeyim de. Ya bu durumu ben hani binbaşılara da söylesem de daha çok ben burada yarbayla görüşemiyorum. Yani bir yarbayla görüşeyim falan diyorum. Binbaşılar tamam biz yarbayı söyleriz gibi bir şeyler diyor, anladın mı? Ama artık burada meseleler hani dedim yarbay ortalıkta görünmese de Tugay biraz e, sahada biraz şey boy gösteriyordu, anladın mı? E, bilmiyorum bu meseleyi artık mesele neydi? Oraya da bir şey diyemeyeceğim, tamam mı? E, bu meseleyi bilmiyorum, Tugay, Tugay için de bu söylenen biraz garip gelmişti, anladın mı? Ama burada sonuç olarak şey durumu vardı hani kışla olsun, donanma olsun, bunlar da bir onbaşıları paketlemek idiler, anladın mı?
Öyle her <laughs> operasyon sonucunda o bu suç işlemiş olsa o <laughs> anladın mı? Yani herifler tamam onbaşı operasyona gidiyorlar, yapıyorlar ama e, o zaman e, anladın mı? Sürekli bir sürü onbaşı mı şey olacak? Bilmiyorum artık oradaki mesela kim ne düşünüyor, nasıldı, anladın mı? Ben orada zengin olup keyfime bakıyorum, tamam mı? <laughs> Benim keyfim bozulmazsa kim kime şey yapıyorsa <laughs> atıyorum yani ama
<laughs> yani buradaki böyle oldu yani. Hani hatta haberi veren Oktay Kaynarca'ydı, anladın mı? Tugay'la birlikte kurtardık Memati'yi. E, trenin önünü kestik. Vagonların içindeydi. Paketti yani. Öyle bir çözünce de öyle bir şeyler dedi yani. <laughs> Şey olarak da. Ama bu sorguladıklarımız da öyle dedi. Peki bunların onbaşılarını kim paketlemiş doğuda? Anladın mı? Ya Tugay ilgilenecekti sanırım. Yani taburun ya tabur binbaşılar diyeyim. Yarbaya ulaşamıyordu. Anladın mı? E, binbaşı tamam filan diye ama burada tamam derken sanırım Tugay halleder şeklinde diyordu bana binbaşılar, anladın mı? Vesaire yani. E sonuç olarak beşinci kez kıçını kurtarmam böyle. Yani birinci kez o şekil, ikinci kez o şekil, üçüncü kez o şekil, dördüncü kez o şekil, beşinci kez o şekil. Hani Memati orada diyor, şimdi Erol Evgin bana dedi <laughs> diyor.
Ben biz bilsem ben senden neler çektim. <laughs> Vesaire yani şey olarak dedim yani, anladın mı? Yanlış anlaşılmasın. Ama en nihayetinde e, sonuç olarak e, böyle oluyor, tamam mı? Şimdi ben bunu tabii merak ediyordum. Yani Marmara'nın da başına geldi. Marmara'nın başına gelemedi diye doğudakilerin mi başına geldi, anladın mı? E, burada kim ne alt çeviriyordu? Şimdi ben bunu merak ediyordum. Ama bu işi kurcalayan muhtemelen Tugay olacaktı. Şimdi bu aşamadan sonra Tugay'dan biraz e, bu konu hakkında biraz bilgi toplamanın derdindeyim. Malum kıdemli subayım. Hani subay bilgi istihbarat. Aslında yakındır subay istihbarat, anladın mı? Biraz oralarda benzer, anladın mı? Ee, biraz Tugay'la o yüzden hani anladın mı? Tugay senin değil mi? Bunları sorguladı ama dedim Tugay'da aslında pek sır verme taraftar yani olay bilgi şeyinde şey değillerdir ama e, biraz da merak ediyordum ben doğuda ne oldu? Yani Marmara'da olamadı, doğuda mı oldu? Yoksa aslında Marmara'da mı oldu, doğuda mı oldu olan şey? Burada birileri bir onbaşı paketleme, yani onbaşılar suçlu, onbaşılar paketlenmiş şeklinde bir şey var, tamam mı? Birileri için. Dedim o ara Savunma Bakanlığı Marmara'nın kontrolünde, e, askeri mahkemelerde Savunma Bakanlığı'nın kontrolünde, anladın mı? E, Marmara'da herhalde onbaşıları yedirmiyor, tamam mı? Hani yani dedim tablo ne, olay ne, anladınız mı? Artık bilmiyorum, bir şey çıkartırsın. E, Memati'nin de haberi yoktu öyle dedim. Bunlar Balkan'da değildi, hiç beklemediğim anda <laughs> saldırı paketlediler. Bunlar kim çarçar edip durdular da başımda falan bir şeyler dedi. Anını çözünce kendisini. Bunlara da sorduğumda bizim onbaşılarımızı bulamıyoruz. Binbaşılarla görüşülmesi gerekiyor. Yani bizi almıyorlar binbaşıların olduğu yere. Onbaşıları oraya sokacaktık. Onbaşılar görüşecekti yani. Bizim bir sorunları vardı ya da operasyon yapılması gerekiyordu ya da artık neyse, anladınız mı? Orada o da öyle bir şeyler vardı, anladınız mı? <clears throat> Valla bilmiyorum yani burada şey olaraktan, <laughs> anladınız mı? <laughs> Sonuç olarak beşinci kez de bu şekilde kurtardım.
Zaten ilk elden haberi veren şeydir. Yani sanırım Oktay da dediğim gibi hani Memati'nin peşine adam salmasının <laughs> nedeni e, Memati paketini duruyordu hani o adam arkadan çaktırmadan onu izleyen adam paketlendiğini görünce <laughs> haber verecekti Oktay'a. Sonra Oktay işte bana haber verdi, anladın mı? Yani Memati'nin paketlenmesinin ardındaki sır nedir? E, onbaşılardan ne isteniyordu? Anladın mı? <coughs> Vesaire. Bu gibi sorulara güzel sorular. Açıklamalar kısmına yazarsınız aslında biraz da ben aydınlanabilirim. Belki biliyorum da hatırlamıyor da olabilirim. Ya da rüyamda şey ettiğimleri şey edemiyor olabilirim. Anladın mı? Ama beşinci kez de bu şekil kurtardım kıçını. Ee, <laughs> e, tabii biraz zayiat oldu orada. E, helikopteri dur, pardon tır dur, durdurmak için e, rayları patlattık ama malum e, patlayıcı çimentolar adlı videoya bakın. Anladın mı? E, <clears throat> bu tırda başka neler vardı? Vagonlarda başka değerli şeyler var mıydı? Anladın mı?
Ee, oralara bir şey diyemeyeceğim ama hani vagonların içinde Memati paketti ve çözdük. Öyle bir çıkışı oluyor. Yani usta diyor bana benim şeyim, bunlar Balkan mafyası, beni niye bir anda paketlediler, hiç haberim yoktu, beklemediğim şey bir şeyler diyor, anladın mı? Ee, bunlara sorunca da bunlar diyor doğuda onbaşılarımız yok. Bir anda yok oldular ortadan diyor, anladın mı? E, benzerini dediğim gibi dördüncü kıçını kurtarış hikayeme bakarsanız biraz hani kışta da onbaşıları kışla da hepsini bir anda toplayabildi, anladın mı? Ama hani burada kışla gidin e, onbaşılar üstten gideceği hale binbaşılar üstlerdeki üstlere şey yaparak oradaki şeyleri idareyi doğrudan şey yapmaya başladılar sıkıntı çıkmasın diye ama e, diğer binbaşılar da işte bu onbaşıları kurtarma operasyonu yaptı hanım galiba. Bu konuda diyeceğim başka bir şey yok. Benim gönlümden zaten haberi veren Oktay Kaynarca'ydı. Memati Tugaylarla birlikte kurtardık, tamam mı? Ee, gittik tren istasyonunda yani izleri şey yaptık. Tren istasyonuna izler çıkıyordu. Orada bir üç beş birine sorunca böyle böyle dediler. Tren gitti kalktı falan dediler. Öyle gittik, önünü kesiyoruz trenin. Vagonların içinde evet paket şeklinde duruyordu e, Memati. E, paketleyenler de vardı. Onlar da sorunca da valla doğuda onbaşılarımızı aldılar. Bulamıyoruz. Binbaşılarla e, yani operasyon için binbaşıları gerek ama bizi almıyorlar. Binbaşılarla görüştürmüyorlar bize, anladın mı? Onbaşıyı binbaşının karşısına çıkartacaklardı. Orası öyle yani şey olarak böyle denilir. Ben de bilmiyorum yani. En nihayetinde bilmiyorum yani. <clears throat> Sonuç olarak.
Tabii Tugay burada e, durumu biraz halledecekti ama e, bilmiyorum yani bu olay Tugay'ın başına artır mıydı ya da oradaki mesele neydi, anladınız mı? Oralara bir şey diyemeyeceğim. İşte alın size beşinci kez Memati'nin kıçını nasıl kurtardım. Bir altıncısı gelir mi <laughs> vesaire.